Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün büyük küçük herkesin severek yediği patates ve köftenin birlikte olduğu en güzel yemeklerden biri olan İzmir köfte tarifi paylaşacağım. Köftesi için beş yüz gram orta yağlı kıymayı kasenin içerisine aldıktan sonra üzerine bir tane rendelenmiş soğan, bir çay bardağı bayat ekmek içi, dilerseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta, tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve yarım demet maydanozu ince ince doğradıktan sonra ekledim. Çok iyi bir şekilde yoğuruyorum. Yaklaşık iki üç dakika boyunca yoğurmak gerekir. Ne kadar yoğurursanız köfteniz o kadar güzel olacaktır. Yoğurduğum kıyma harcından şöyle cevizden biraz büyük parçalar kopararak avucumun içerisinde ince uzun şekil veriyorum. Köfteleri hazırlarken elinizi hafifçe ıslatırsanız şekil vermesi çok daha kolay olacaktır. Bütün köfteleri bu şekilde hazırladım. Şimdi sebzeleri hazırlayacağım. Patatesleri soyduktan sonra ortadan ikiye kestim ve irice dilimliyorum. Boyutları ve genişlikleri köftelerle aynı olursa görsel olarak çok daha güzel olur. Çok ince doğramayın. Patatesleri irice dilimledikten sonra domatesleri de yine aynı şekilde dilimledim. Biberleri de doğradım. Şimdi yağın içerisine patatesleri atarak kızartacağım. Aslında burada amaç kızartmak değil, sadece patatesin o çiğ tadını almak. Yani hafifçe yağda bir sotelenmeleri yeterli. Patatesleri ısınmış yağın içerisine bıraktıktan sonra hızlıca çevirerek alıyorum. Çok fazla kızartmıyorum çünkü zaten fırında da yemeğimiz pişecek. Patatesleri yağın içerisinden aldıktan sonra hızlı bir şekilde köfteleri yerleştiriyorum. Köfteleri de yine aynı şekilde kızartmadan sadece önlü arkalı yağın içerisine bırakıp çıkaracağım. Şöyle bir çevirdikten sonra köftelerimi de tabağın içerisine alıyorum. Ardından hızlıca biberleri soteleyeceğim. İzmir köfteyi çiğden de hazırlayabilirsiniz. Yani hiç kızartma işlemi yapmadan da hazırlayabilirsiniz ama bu şekilde sotelediğinizde inanılmaz bir lezzet farkı oluyor. Eğer daha önce kızartarak denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Biberleri de yağın içerisine bıraktım. Şöyle bir karıştırarak hızlıca onları da alıyorum. Daha sonra bu tavanın içerisinde, kızartma yaptığım tavanın içerisindeki yağın fazlasını alıyorum. İçerisine çok az bir miktar yağ bıraktıktan sonra bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçasını yağda kavuruyorum. Üzerine rendelenmiş domates ekledikten sonra biraz kekik, biraz da tuz ekleyip iyice kavuracağım ve üzerine bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Domates rendesi eklemeyebilirsiniz. Bunu salça miktarını biraz arttırarak da hazırlayabilirsiniz ama domates rendesi eklediğinizde gerçekten çok güzel bir lezzeti oluyor. Sosum artık hazır. Bir kenara alıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmanızı tavsiye ederim. Beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Tepsiye iki patates bir köfte olacak şekilde hepsini dizdim. Üzerine domates ve biber dilimleri yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum sosu gezdirdim. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika kadar hafifçe şöyle sebzelerin üzeri kızarana kadar pişirdim.
Ve artık İzmir köfte servisi hazır. Çok güzel bir ana yemek. Gerçekten hem çocuklar hem yetişkinler çok severek yiyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi köftenin içi de çok güzel pişti. Patatesler de lokum gibi oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.